Selamünaleyküm arkadaşlar. Bak yine değişik bir videoyla karşınızdayım. Ee, Phi Phi Helal Sokağı'ndayız yine. Önceki videolarda gördüğünüz gibi bu sefer bir hamburger deneyeyim dedim. Ve oradan da başka bir şeyler deneyeceğiz karşı taraftan. Ondan sonra o yaparken öbür tarafa gidip bir şeyler de sipariş ederiz veya bekleriz bakalım. Ham e, bakayım. Fiyatlara şöyle bakın. Chicken burger yüz, cheese chicken yüz yirmi. Biraz mantıksız geldi bana. Etli daha ucuz. Ama ne yapalım, adamlar böyle beef burger diyor, helal. Belki eti küçüktür, tavuğu büyüktür. Hani o şekilde galiba fiyat farkı olabilir. Teyzemiz uğraşıyor yavaş yavaş. O uğraşırken ben e, öbür tarafa geçeyim. Can you make, make package? I come back five minutes. Okay. Şimdi de ilerleyelim buradan arka tarafa doğru. Hello. Gözüme çarpan bir yer daha vardı. Oradan o yemekleri sipariş edelim. Onlar da hazırlasın. Dün geçen buradan yediydik. Ondan önceki gün oradan yediydik. O ilk video. Bu sefer de tavuk da alabiliriz buradan. Bu sefer de buradan yiyeceğim. Salika. Bunlar neyse bunlar, bunlardan denemek istiyorum bir de. Is this fish?
Uh, crab.
Evet. One this.
One.
Uh, this.
Chicken and sticky rice.
Chicken and sticky rice. This one.
One.
And what is this?
Egg.
Egg.
Egg and sausage. Chicken.
Oh, halal everything. Eh? This one. And what do you recommend? This is köfte.
And chicken.
Chicken.
<laughs> Fish tofu.
Fish.
Chicken.
Chicken.
Fish. Beef.
Beef. Uh, okay, you make this three. I come back in five, two minutes, five minutes. Şöyle fiyatlara da bakın. Thank you. Burada aldığım her şey elli baht tuttu. Onu hazırlayacak şimdi. Hatta hepsini alalım. Buradan hazır öbür burgerin orada yiyelim ya. Orada oturma yeri de var. Öyle yapalım. Sosis de var bak. yedi tanesi yirmi baht. Kahvaltı yapmak isteyenler için de ideal. Bak geçenki geldiğimiz yeri de göstereyim. Burası ilk gittiğimiz yer. Hepsi bir arada yani. Buraya geldiniz mi seçim hakkınız da çok. Hmm, onları bir güzelce kızarttı. Yeah, a little bit.
Kapın kap. Aldık. Yemeğimizi de aldık. Gördüğünüz gibi. Oradan burgerimiz de hazırdır şimdiye. Hepsinin tadına da bir bakarız. Kısa bir video daha çekmiş oluruz. Phi Phi Adası'nı ne kadar çok beğendiğimi fark etmişsinizdir. Çok yemek videosu geliyor. Ama onun tek onun tek nedeni de burada uzun kalmam. <laughs> Aynı Bangkok'taki gibi. Yes. Hazır az daha. Tip food for cat. Thank you. Okay. He eat crab? Yeah. No no he eat. Yeah, yeah. Ama birazcık e, krep verelim adamımıza, değil mi? Adamımızla beraber tadına bakalım. Kediyle beraber yemek testi. Hmm. Sosuyla beraber. Çok iyi sosla beraber. Sevenler için ideal on yirmi baht gibi bir şey. Şu gördüğünüz. Tüm e, sopa gibi. Bakalım yiyecek mi? Yemiyor lan. Şuraya bırakak. Bakalım yerse reaksiyonuna bakacağız. Biz denemeye devam. İlk defa kedi görüyorum lan böyle bezmiş hayatından yatıyor. Yemeğin yüzüne bile bakmıyor baksana. Köfteyi de koymuşlar oraya. Hmm. Harika. Şaka maka. Bu sokakta şimdiye kadar yediğim en güzel şey buydu. Çıtır çıtır dışı, içinde de sosisi var. Süper yani. Gerçekten de muhteşem bir şey. Çatır çutur götürdüm, duymuşsunuzdur yani büyük ihtimal. Ve bu tavukla ne diyeyim e, yumurtaydı galiba, aynen. Neydi lan, videonun başında duyduk, ben unuttum. Siz hatırlıyorsunuzdur, ben hatırlamıyorum şimdi. Sıcaktan sıcak kafama vurdu. Neyse tadına bakıyoruz, tadına bakınca anlarız. Çok iyi lan. Hatta öbürkünü geçmedi. O sosisi daha güzeldi. Belki ben sosisi sevdiğimdendir. Ama gerçekten de mükemmel bu yani. Ama sert çat falan değil yani. Çıtırtısı yok. Böyle biraz daha yumuşak tavuk. Ortasında da filling var işte. Güzel. Gerçekten hepsi çok hoşuma gitti. Bir burgerimiz kaldı işte, onu da alırsak. Bir şey içecek bir şey mi alsak ya bir de?
Kapın kap. You have something drink? Orange juice? Yeah. Bir de orange juice alalım yanına. Çatır çutur hamburgeri Turkish style böyle kardeş. Bildiğimiz hamburger. Soğanı, eti, peyniri. Şöyle. Eti de iyi. Gayet hani yüz bahta yani yüz yirmi T L'ye falan düşüneceksiniz aşağı yukarı. Bir alalım elimizden. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bence bunların arasından en çok favorim burada kalacak ama yine de bunu bir denemek lazım. Isırmadan bilemeyeceğiz tabii. Hmm. Yalan söylemeyeceğim. Türkiye'deki herhangi bir büfede yiyebileceğiniz hamburger yani fazla bir özelliği yok. Olaylar yani bunda. Fark istiyorsanız hani alıştığım büfeye göre bir hamburger yiyeceğim diyorsanız buraya gelebilirsiniz helal. Onun dışında bütün helal yemekler karşıda yani. Bakayım galiba daha Tayland'dan beş altı günüm kaldı. Oradan Singapur'a geçeceğim. En azından bir bundan sonra bir beş on video daha gelebilir diye düşünüyorum. Yani abone olun, kendinize iyi bakın. Helal yemeklerin burada daha fazla olduğunu görüyoruz. Ciğer var. Tavuk, balık, etleri burada. Tavuk, yine köfte şeklinde et, sosisler. Bunlar da tavuk, soslu tavuk. Sosu da görüyorsunuz. İki tane aldım. Ben bir şu tavukmuş, şundan aldım. Bir de etten aldım. otuz beş baht. Hani Türkiye'deki seyyar satışın aslında niye ilerlemesi gerektiğinin en büyük yine yanıtlarından bir tanesi. Thank you. Böylece verdi plastik içinde. <laughs> Ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama burada da artık yokluktan. Köfte şey gibi ya. Burger gibi. Hani tavuğu burger şeklinde yaparlar ya.
This is the sticky rice you have been asking.
Yeah. What is this?
Uh, sticky rice also inside.
Hmm.
Yes.
Sorry.
And this is uh, sweets. This one and this one. Sweets, yes.
I know this one.
Mm. Uh, mini burgers.
Ah. <laughs> Güzel.
Yeah, some of sushis, small sushis. Yeah, this is the full market halal.
Yine etliyi deneyeceğim şimdi. Bak yine de helal yemekler burada dolu. Her yerde. Gelip de Phi Phi Adası'nda ne yiyeceğiz demeyin. Hurma satıyorlar.
Balık krakerleri. They are fresh fish crackers. You ever eat that?
Huh?
Fish crackers.
No, I never tried this one. Oh, there is donuts.
Et süper ya. Et tam yerinde.
Uh, cakes. Show them cakes.
Hmm. Tamam.
If you have a birthday in Phi Phi Island.
<laughs>
Uh, some donuts. Yeah, for the lovers.
Kapın kap.
Uh-huh.
<laughs> Yummy yummy.
Yummy. <laughs> How is uh, <laughs>
Bu kadar. Bunu da arkasına ekleyeyim dedim. O helal videonun arkasından bunu da ekleyelim. Ha.
Some pancakes, Thai pancakes,
Chicken burger yüz baht.
chicken cheeseburger, one hundred twenty.
Hmm.
I mean, you can have a chicken cheeseburger in McDonald's with the same price, but uh, boycotted.
Yeah, but not halal. Hmm. This one halal. Phi Phi Adanın pazarı işte bu da ya. Kısaca gezmiş olduk. Yemekleri denedik. Oh, is that, they have a whole restaurant.
Yeah, yeah.
I didn't know, man.
There is uh, some uh, some clothes. Yeah, fried rice with chicken is also good. I think I'm gonna take.
I need some breakfast place.
Uh, uh, I I think uh, when I feel hungry, I will come here just to take uh, like uh, like uh, the fried uh, fried rice, fried rice with chicken.
I need some breakfast place, bro. Mm-hmm. Sawadee. Yeah.
You know.
Oh, like this one. I think this one is good, man.
Yeah.
Maybe next time we'll try this.
Uh, last year I have bought from uh, I have uh, like uh, buy a gift for my brother from here because he's like in One Piece. Uh, you know the anime and stuff there.
Mm-hmm. One Piece.
Yeah, you can enter and sell uh, something.
Yeah, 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 anime stuff. Animeyi sevenler için bak her yerde var ya, bu her turistik yerde.
Don't uh, show this.
Ah, yes. <laughs> Mama watch, mama watch. Bu kadar. Ee, pazar küçük bir yer. Buranın ada zaten e, çok küçük bir yer. Anlattım. Belki bilmiyorum, böyle videolarda ne kadar anlattım. Hangisini ilk önce anlatacağım. Bu e, adanın da pazarı bu kadar. İki adım attık bitti yani buradan şuraya ama en azından beş altı tane helal yer denk geldi. Yani birazcık daha Tayland'ın aşağısı olduğu için, aşağısı dediysem e, South Side dedikleri yer. Burada daha fazla e, helal yerleri var. Buradaki de Malezya'ya daha çok yakın. Evet, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.